Az bilinen ama ilginç oyunlar da vardır. Sürekli aşırı grafikli oyunlar oynamaktan bıkanlar bu güzel ve genelde bağımsız gibi oyunlara yöneliyor. Oynayanın ulan bu oyunu nasıl kimse bilmez dediği türden oyunlar bunlar. Steam'de en az bin kişinin inceleme yaptığı ve yüzde yetmiş beşten fazla beğeni yüzdesi olan oyunlar bunlar. Hangi oyunlar onlar bradam diyorsunuz. Sabırsızlanıyorsunuz muhtemelen. Telefondan bir şeyler yerken izlediğiniz bu video size ilaç gibi gelecek. Hepinize afiyet olsun diyor ve listemize geçiyoruz. Siz derme çatma bir hanı insanların gözdesi olan bir sosyal mekana çevirmek üzere yola çıkan bir hancısınız. Hayaliniz kadar geniş bu handa kendi biranızı mayalayabilir, tarlanızı sürebilir, çevredeki dünyayı keşfedebilir ve müşterilerle etkileşime geçebilirsiniz. Traveler's Rest'te meyhaneci oluyorsunuz yani. Kendi biramızı, çeşitli içkilerimizi de üretebiliyoruz. Erken erişimdeki bu meyhaneci simülasyonunda Türkçe dil desteği de bulunuyor. Hoş bir oyun. Geliştirici ekip geliştirmeyi bırakıp kaçmazsa potansiyeli var gibi. Bir inşa etme ve yönetme oyunu daha. Project Hospital'da kendi hastanemizi kuruyor ve sağlık sistemine girim yapıyoruz. Oxymoron Games'in geliştirdiği oyun oldukça detaylı ve gerçekçi. Randevu alamadığınız için sinir stres mi yapıyorsunuz? Açınız Project Hospital'ı, kendi hastanenizi geliştirmeye çalışınız. Stresten uzaklaşınız ya. Hatta hastaları teşhis dahi koyabiliyorsunuz. Ancak oyunun arayüzünün biraz karışık olduğuna yönelik eleştiriler de var. Türe hakim olanlar oyunu çözecektir. Bu tarz oyunlarda yeniyseniz biraz zorlanabilirsiniz. Oyunda Türkçe dil desteği de var. Mis gibi vallahi. Bu oyunu size ben anlatmayacağım. Core Keeper'ı yüz yetmiş beş saat oynayan yetmiş beş ve yetmiş altı yaşındaki iki hayranına sözü bırakıyorum. Bakın madencilik oyunu Core Keeper için Steam yorumlar kısmında ne yazmışlar. Bu oyun oldukça eğlenceli ve çok zevkli. Ben yetmiş beş yaşındayım ve arkadaşım yetmiş altı yaşında. Belki de yaşımız daha keyifli hale getiriyor ve beklentilerimizi elli yıl öncesine göre oldukça azalmış olan yeteneklerimizle dengeliyoruzdur. Bugün itibarıyla yüz yetmiş beş saat oynadık ve yarın tekrar oynamayı planlıyoruz. Ya çok hoş yorum değil mi ya? Gerçek mi değil mi bilmiyorum ama yani yine de yüzümü güldürdü. yetmiş beş ve yetmiş altı yaşındaki iki insanın bu oyunu oynuyor olması. Core Keeper, Terraria, Stardew Valley ve Minecraft'ın bir karışımı, tam bir fiyat performans oyunu diyebiliriz. Bradam yok mu şöyle full aksiyon içeren bir oyun ya diyenler için Shadow Warrior serisini tavsiye ediyorum. Yani tam istediğiniz şey sadece aksiyonsa Shadow Warrior iki bu isteğinizi fazlasıyla karşılayacak. Aşırı kanlı, aşırı hareketli bir oyun. Yakın dövüş, uzak dövüş, silahlar, katanalar, bir takım tuhaf yetenekler kullanabildiğiniz, okuyla, yayıyla iblis kestiğiniz bir oyun. Bu oyuna da tam bir fiyat performans canavarı gözüyle bakabilirsiniz.
Martha Is Dead geçtiğimiz Şubat ayında çıktığında bir süre gündemde kaldı.
Oh, all right, go on.
Oyundaki bazı rahatsız edici gerçekçilikteki sahneler bir takım ülkelerde yasaklandı.
There was once a couple madly in love who would often stroll by a lake.
Psikolojik korku türünü seviyorsanız, yürüyüş simülasyonu gibi oyunlara ilginiz varsa Martha Is Dead bu türdeki son yıllarda çıkan en oynanabilir olan oyunlardan.
But one day, in a fit of jealousy, the man drowned in a river.
Oyun bin dokuz yüz kırk dört İtalya'sında geçiyor.
Too much love brought death.
Trajik bir şekilde ölen Martha'nın ikiz kardeşini kontrol ettiğimiz oyunda bu ölümün ardındaki sır perdesini aralamaya çalışıyoruz. Bir takım buhranlarla, psikolojik darlanmalarla dolu tuhaf bir oyun.
This is something you will learn with age.
Türkçe altyazı da var. Hikayeyi takip etmekte hiç zorlanmayacaksınız.
The man confessed, so he was hanged in the middle of the very same lake where he had killed his beloved.
Ya helal olsun be size dil desteği sunan bağımsızlar. Böyle oyunlarda Türkçe altyazı çok önemli.
They searched everywhere.
Ya bu TerminatorResistance'ı aşırı merak ediyorum. Oyunu henüz oynamadım ama oynayanlar o kadar övüyor ki ne var bu oyunda diye acayip merak ediyorum. Çok fazla gameplay'ine bakmadan listemize dahil ettim bu oyunu bradalarımız. Genelde film oyunları sikko olur ama bu oyun hem Steam yorumlarda aşırı övülüyor hem de oyunun hiç de fena olmadığına dair genel bir kanı var.
Jacob Rivers, marked for termination.
Filmlerin atmosferini çok iyi yansıttığı, bazı seçimlerin ve rol yapma özelliklerinin de iyi olduğu, düz bir F P S oyunu olmadığı söyleniyor. Hatta bir yorumda TerminatorResistance, Terminator bir ve iki filmlerinin gerçek devamıdır <laughs> diyerek bayağı bir coşkulu yorum yapılmış.
We intercepted some interesting data. It turns out you're part of a prestigious group, a group of people that Skynet marked for termination.
İlginç, oynayan varsa yorumlara ayrıntılı bir incelemesini bırakırsa güzel olur. Tabii listedeki tüm oyunlar için bu geçerli. Bradalarımız, incelemelerinizi yorumlara bekliyorum. Aramızdaki editörler, kalemşörler bir şov yapsın bakalım.
I want you to take a team of my soldiers and fight your way to Sky.
Fury Unleashed her öldürmede kombonu arttırdığın combo odaklı bir roguelite aksiyon platform oyunu. Belirli eşiklere ulaştığında hasar direncin ve iyileşme güçlerin devreye giriyor. Yakın dövüş silahları, bir tabanca ve bazı el bombaları kullanabiliyoruz. Silah seçenekleri ve karakter yetenek yükseltme seçenekleri, çok sayıda düşman, mini boss ve boss bulunuyor oyunumuzda. Oyunun eğlenceli ve mizahi bir yapısı da var. Türkçe dil desteği ise yok. Bu oyunda Game Pass sayesinde denediğim minik oyunlardan Nobody Saves the World, bir zindan temelli hack and slash oyunu. Oyunda level'ınızı arttırdıkça hem karakterinizi geliştirip yeni saldırı yetenekleri ediniyor hem de farklı yeteneklere sahip yeni kahramanların kilidini açabiliyorsunuz. Her karakterin farklı saldırı yetenekleri olduğu için ve de oyunun zindan çeşitliliği de fena olmadığı için sıkılmadan oynayabileceğiniz çerezlik oyunlardan. Top down action adventure oyunları seviyorsanız bir göz atabilirsiniz. Hikaye sunumu da mizahi içerikli ve hafif bu türdeki oyunlarla da kafa bulmayı es geçmeyen türden denenebilir. Ne zamandır oynamak istediğim bir seri olan Condemned'a sonunda başladım. Serinin ilk oyunu Criminal Origins Steam'de oldukça düşük bir fiyata satılıyor. Sevgili bradamız Alkan geçenlerde oynayıp bitirmiş ve oyun hala güzel oynanıyor şeklinde bir tweet atınca dedim ulan ben de bir gireyim seriye. Böylece bir dönemin bayağı ses getiren oyunlarından olan Condemned Criminal Origins'i bitirdim. Oyunumuz yakın dövüşe dayalı bir bulmaca oyunu. F B I ajanı olarak bir seri katilin izini takip ediyor. İşlenen vahşi cinayetleri bir takım araç gereçler kullanarak ipuçlarını takip ederek çözmeye çalışıyoruz.
Ve seri katille aramızdaki mesafeyi giderek kapatıyoruz ancak seri katile aslında hiç olmadığımız kadar yakın olunca gerçeklerle yüzleşmeye hazır olacak mısınız? İşte alın size gizem. Grafikler çok göze batmasa da mekanik anlamda biraz yavan gelebilir ama altı yedi saatlik sürükleyici bir oyun. Türkçe altyazı ise ne yazık ki yok, olsaydı güzel olurdu çünkü hikaye anlatımı önemli bu oyunda. Yine de oynayınız efendim. Ya bir oyun nasıl bu kadar iyi yaşlanmış olabilir ya?
Fisher, here's our advisor.
Adeta Fedon gibi bir oyun.
He'll walk you through the steps that'll get you into that vault.
Metal Gear Solid fanı olduğum için hep uzak duruyordum Splinter Cell serisine.
Be patient with him.
Çünkü bir dönem Metal Gear Solid fanı olmak Tom Clancy Splinter Cell'e bok atmak demekti.
She's one of those. It's on.
Ama geçtiğimiz aylarda oynayabileceğim tüm Splinter Cell oyunlarını bitirdim.
I'm here. Have you been briefed?
Pandora Tomorrow ve Steam'de doğru düzgün çalışmayan Double Agent dışında tüm oyunlar Steam'de mevcut. Ama bu oyunlar arasında Chaos Theory bir adım öne çıkıyor. Bu kadar gizliliğe ve gerçekçiliğe odaklanmış, gereksiz olaylardan kaçınan sade bir gizlilik oyunu oynamamıştım. Aşırı sevdim. Tam bir gizlilik simülasyonu, tam bir ajan olma oyunu.
Hello, Paco.
Neredeyse yirmi yıl önce siz o animasyon kalitesine nasıl ulaştınız ya dedirten bir oyun.
Guard is a massive, cumbersome organization.
Şiddetle tavsiye ediyorum. Neyse çok uzatmayayım. Devamını gizlilik oyunları belgeselinde anlatırım.
I guess you're in the right business then, Doug.
O da milyar izlenir o belgeselde eminim yani.
I'm looking for a guy named Milan Nedich.
beş bin izlenir, ağzını kırayım.
Heard he works for you.
Chernobylite de bir bilim kurgu rol yapma oyunu, Stalker gibi bir oyun diyebiliriz. Ne yazık ki Ukrayna-Rusya savaşı nedeniyle yeni Stalker oyunu ertelendi. Chernobylite de bu boşluğu doldurabilecek bir yapım. İşin güzel kısmı hikaye anlatımına da önem veren bu atmosferik oyunda Türkçe dil desteği de var. Beklentinizi aşırı yükseltmeyin. Animasyonlar ve yapay zeka biraz yavan gelebilir. O hatta optimizasyon sorunları da olduğu söyleniyor ama kaç tane R P G'yi Türkçe oynayabiliyoruz ki? Ya Ümit Özdağ mı kanalı ele geçirdi, ne oldu, bu nedir? Savaş, gizlilik, üs inşa etme, yoldaş sistemi ki yoldaş özelliklerinize göre bu arkadaşları görevlere falan da gönderebiliyorsunuz. Kaynak yönetimi, crafting mekanikleri de var oyunda. Hatta oyunun yenilikçi bir ölme sisteminin de olduğundan ve oyun dünyasını etki eden bazı kararları öldüğünüz zaman bir item sayesinde değiştirebildiğinizden bahsediliyor. Neyse, güzel, atmosferi karanlık, gizemli, kasvetli bir oyun. Düşük beklentiyle hoş vakit geçirilebilir. Sanki bu firmanın biraz daha fazla parası olsa efsane bir oyun yapabilecekmiş gibi hissettiriyor bu oyun. yirmi saatlikte bir oyun süresi var.
Willing to parley with them, even come to some kind
Lake'de yine Game Pass'te denediğim minik bağımsızlardan oyunumuz doksanlar deneyim etme simülasyonu. Ufak bir kasabada babasından postacılık işini devralan bir hanımefendiyi kontrol ediyor. Yeni geldiğimiz bu kasabadaki insanlarla arkadaş oluyoruz. Her gün rutin bir şekilde posta arabamızla şehri turluyor ve getir kuryesi gibi takılıyoruz. Postacılık vasıtasıyla tanıştığımız insanlarla arkadaş oluyor. Böylece ufak tefek hikayeleri tetikliyoruz. Diyalog seçimlerinin de önemli olduğu oyunda aman ne söylediğinize dikkat edin. Çünkü karakterlerle ilişkileriniz ve yaşanacak olaylar söylediğiniz şeylere göre değişiyor. Yani gerçek hayattaki gibi aşırı büyük gizemli bir hikaye beklemeyin oyundan. Her şey basit, doğal ve sade. Türkçe dil desteği de var, mis gibi.
En tuhaf ve şahsına münhasır Japon oyun geliştiricilerinden biri olan Suda elli birin en sevilen oyunlarından biriydi Killer seven. Underrated'lığın hakkını veren oyunlardan. Oyunda her biri kendine has yedi suikastçıyı kontrol ediyoruz. Heaven Smile olarak bilinen bazı yaratıkları ve pek çok farklı hedefi ortadan kaldırmaya çalışıyoruz. Klasik bir third person oyun değil Killer seven. On Rails denen bir hareket sistemi kullanılıyor. üç yüz altmış derecelik bir açıyla etrafınızdaki tüm düşmanlarla savaşabiliyorsunuz. Sıra tabanlı mı desem, Atari salonlarındaki karakter hareket ettirmediğimiz ama ekranda üzerimize gelen düşmanları vurduğumuz oyunlar gibi mi desem bu sisteme, öyle tuhaf bir mekanik. Buram buram Japonluk kokan animeli gibi bir sunuma ve ilginç oynanış mekaniklerine sahip, değişiklik arayanlar bir göz atabilir. Ah, bu oyun beni hasta etti. Bir yandan da çok eğlendirdi. Sevgili yeğenim Pelinsu'yla uzun saatler birlikte eşya taşıdık. Yeri geldi birbirimizi trolledik. Yeri geldi sinirden gülme krizlerine girdik. Zaman zaman ya Pelinsu sol, sol diyorum. Sol orası sağ, sol neresi? Doğru sağ orası sola şeklinde çok darlandığım oldum. on üç yaşındaki bir hanımefendiye hafif çemkirsem de genel olarak çok eğlendiğimiz bir oyun oldu Moving Out. Böyle kardeşle, eşle, dostla, arkadaşla oynamalık, işbirliğine dayalı minimal şeker bir oyun. Capcanlı karakterlerle dolu bir boyama kitabı dünyasında geçen kuş bakışı bir macera oyunu. Resim yeteneklerinizi kullanarak yeni yerler keşfedin, bulmacalar çözün, dostluklar kurun ve istediğiniz her şeyi boyayın. Wandersong'un yaratıcısı ve Celeste'nin tasarımcılarından geliyor. Renkleri kullanarak bir takım bulmacalar çözdüğümüz küçük ama eğlencesi ve verdiği huzur devasa bir oyun Chicory.
It's a story about picking up the pieces
Ya şu dünyanın sevimliliğine, şu karakterlerin tatlılığına bakar mısınız?
and letting nothing stop you
Bu oyunu oynamayacaksın da ne yapacaksın ya? Carto bir bulmaca keşif oyunu. Oldukça zekice tasarlanmış, eşleştirmeye dayalı sıra tabanlı gibi bir bulmaca oyunu.
as you find a way to put them back together.
Oyunun dünyası tamamen elle çizilmiş.
An adventure about connecting with what matters most.
Daha önce keşfedemediğimiz yerleri keşfetmek için, gidemediğimiz alanlara gitmek için haritamızı evirip çeviriyor, eşleştiriyor ve yeni bölgelerin kilidini açıyoruz.
Friends, family, and creatures big and small.
Böylece hikayede de ilerliyoruz. Giderek daha zorlu bulmacalarla karşılaşıyorsunuz oyunda.
So come along.
Yaklaşık sekiz saatlik bir oynanış süresi var.
Be a part of the journey.
Bulmaca zorluğu da sizi tatmin edecek, keyifli vakit geçirmenizi sağlayacaktır.
Be a part of the discovery.
Tam olarak beklenen Dune oyunu böyle bir şey olmasa da geçtiğimiz aylarda çıkan Dune Spice Wars başarılı bir üs inşa etme ve yönetme oyunu. Oyuna Dune evreninden Atreides, Harkonnen ya da Fremen gibi aileleri seçip başlıyoruz.
Dune'u hakimiyetimiz altına almak için ekonomik, askeri ve istihbari alanlarda gelişmeye ve Arrakis'in hakimi olmaya çalışıyoruz.
Bound by the whims of the Emperor, but blinded by their honor.
Her ailenin kendine has özellikleri var.
Their quest to control Dune's precious resource while learning to survive its punishing sun
Baharat peşinde koştuğunuz, ornitopterinizi salıp keşif yaptığınız, Şeyh Hulud'un zaman zaman ortaya çıkıp baharat depolarına saldırmasıyla dertlendiğiniz oldukça hareketli, dinamik ve derin bir simülasyon oyunu.
distracts them from those who lurk in the shadows.
Biraz Age of serisinden, biraz Civilization'dan, biraz da Crusader Kings serisinin yönetme tarafından böyle hafif hafif ilham alınmış.
Smugglers, who above all desire profit by turning the tables.
Fena oyun değil. Dune evrenini sevenler beğenecektir. Keşke Türkçe dil desteği de olsa dedirtiyor. Ya yeter Ümit Özdağ, yeter.
Board is set. The Spice War.
The Last Express, Prince of Persia oyununu yapan abilerimizin bin dokuz yüz doksan iki yılında yaptığı bir macera oyunu.
I didn't catch the name.
Motion capture sahnelerden oluşan ilginç bir görsel teknik kullanılarak geliştirilen hikaye anlatımı odaklı bir point and click bulmaca oyunu. Oyunda Tyler Whitney adlı bir karakteri kontrol ediyoruz. Last Express, Doğu Ekspresi'nde, yani bir trende geçiyor. Paris'ten yola çıkan tren İstanbul'a varmadan esrarengiz bir cinayet çevresindeki ilişkileri çözmeye çalışıyoruz. Oyunda derin ve zorlayıcı bulmacalar yok ama süper bir atmosfer ve detay seviyesi var.
You are not Tyler Whitney.
Adeta Agatha Christie romanının içindeymişsiniz gibi hissediyorsunuz. İnsanların diyaloglarına, kaçamak bakışlarına şahit oluyorsunuz. Siz orada olmasanız da yaşayan bir dünyanın içindeymiş gibi hissediyorsunuz. Birinci Dünya Savaşı döneminde yaşanan olaylar da arka planda güzel işleniyor. Seçimlerinizin ilerleyişe bayağı bir etkisi var. Zekice hareket etmeli ve her detaya özen göstermelisiniz. Oyunda ne yazık ki Türkçe dil desteği yok. Hatta İngilizce altyazı bile yok. Diyalogları dinlemeniz ve detayları atlamamanız lazım. Ama hikayede ilerledikçe ve olaylar çözülmeye başladıkça iyi ki oynadım diyeceksiniz. Oyunun yapım aşamasına ait mini belgesele de bir göz atmanızı tavsiye ederim. Rusty Lake oyunlarını da flash siteleri türündeki basit bulmaca oyunları sevenlere tavsiye ediyorum. Cube serisi, Rusty Lake serisi hep çerezlik, point and click gibi benzer türde oyunlar bunlar. Peş peşe patır patır oynar oynar geçersiniz. Fiyatları da makul. Yapıştırın geçin bradalarımız. Evet, böylece bu videonun da sonuna geliyoruz bradalarımız. Beğenmeyi, paylaşmayı ve çana tıklayıp abone falan işte onları siz halledersiniz. Yorumlara da incelemelerinizi bırakmayı unutmayın. E hadi ben kaçtım.